Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayı tarot açılımınızı yapıyorum Aslan Burçları. Horoskop açılımı yapıyorum, 12 ev açılımı yapıyorum. 12 tane soru soracağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız da attığım videolardan ilk sizin haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bakalım Aslan Burcu. Evet, bakalım Aslan Burcu yaşam koşullarınız, sorguladığınız beyniniz ne olacakmış? Tılsım dörtlüsü biraz parayla ilgili konular olabilir. Birikim yapmaya çalışabilirsiniz. Yani huzur harcamalardan kaçınabilirsiniz. Bu süreçte olabilir. Biraz bunlara dikkat edeceğiniz bir süreç sizin olacak Haziran ayında. Yani bütçe sıkışmayayım diye, bütçemi sarsmayayım diye. Bu dönemde özellikle sezgilerinizin artması olabilir. Yol gösterici rüyalar görebilirsiniz. Bilinçaltınızla ilgili konular gündeminizde olabilir. Düşüncelerinize yansıyabilir. Düşünceleriniz rüyalarınıza yansıyabilir. Ondan sonra işte belki de çözüm bulmak yolundaysanız, özellikle hayatınızda biraz duraklama döneminde girdiyseniz, hareketsiz bir süreç, parasal konuda sıkışık veya sıkmam gerekiyor o olabilir. Bunlarla ilgili konularınız belki bilinçaltınızda üretebilirsiniz. Çok fazlasıyla kafanıza takarak gibi ya da çözüm bulmaya gidebilirsiniz gibi gündeminiz bunlarla yoğun geçecekmiş Haziran ayında. Yine burada parasal konumda özellikle diyor ki bak işte kupa ikilisi, oradaki dengeyi çok güzel bir şekilde ayarlayabilirsen, o uyumu, o dengeyi ayarlayabilirsen belki bir insanla birlikte karşılıklı bir iş yaparak çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bir teklifle o teklifi güzel değerlendirerek belki çok güzel bir para kazanabilirsin. Ya da parasal konudaki o hassas dengeyi güzelce iyi ayarlayabilirsen, yani işte ne dedik burada? Huzur harcamamak gibi. Yani tabii ki biraz elimizdekilerini de harcayacağız ama ihtiyacımız olan var, olmayanı o var veya da bir tane var, bir ikinciye gerek yokmuş gibi. O dengeyi kurabilirsen çok güzel paralar kazanabileceksin dedi. Bu konuda gerçekten işte bir insanla bir ortak teklif de alabilirsiniz ya da ben hani gel bu işe birlikte yapalım ya da işte ben fazla para ihtiyacım var, sen de biraz para koy birlikte yapalım dediğiniz ürün size çok şeyler kazandıracak. Çok paralar kazandıracak. Bu konuda gerçekten güzel kazançlar elde edeceksin diyor. Güzel dedi. Burada baktığımda arkadaşlar, kardeşler ve aile hayatınızda özellikle dikkat etmeniz gereken durumlar olabilir. Burada kandırma olabilir, bir yalan konuşma olabilir. Birinin yalanını yakalayabilirsiniz ya da birinin size oyun çevirdiğini yakalayabilirsiniz. Bu durumda gerçekten bavulunuzu alıp gitmek isteyebilirsiniz. Terk etmek isteyebilirsiniz. Ondan sonra olabilir. Bir an hayatınız dağılabilir bu konuda çünkü beklemediğiniz bir durum olabilir. Ya aileden aldığınız ya da kardeşler arasında bu ihanet, ondan sonra belki de hayatınız dağılabilir ya da yaşadığınız bu dağılmış hayatınızı toparlayabilirsiniz. Burada biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor dedi ki durumlara dikkat edin dedi. Aile içinde ya yalan konuşmalar ya da burada sizi kandırmaya çalışan durumlar olabilir. Lütfen bu konuda biraz gözünü açık tut dedi. <clears throat> Miras ve mülkiyetle ilgili konularınız kupa beşlisinin çıkması burada, pardon kılıç beşlisinin burada çıkması, evet biraz özellikle çevrendeki insanların biraz sana karşı özellikle burada yolunu, yönünü değiştirmeni, yanlış bir yöne doğru seni itebilirler. Yanlış bir belki alman gereken hakkını başka bir yerde arıyorsun olabilirsin. Yanlış yerde arıyor olabilirsin özellikle. Çünkü burada seni belki de burada bilinçli olarak terslik yapıp bilinçli olarak senin yönünü farklı yöne çevirmeni ve farklı yerlerde araman için belki de sana burada gerçekten seni şaşırtmış olabilirler bu konuda dedi. Ama sen burada belki de pusulayla o kaybolmuş, kaybolmuş olduğun durumdan, konuda her neyse yanılgıdan belki de artık yönünü bulma zamanı diyor.
Bu konuda. Sen belki de hakkını alamayabilirsin. Bir miras vardır, belki bir yerden beklediğin bir para vardır ki özellikle bu konular belki seni burada yanıltabilirler, bilerek yapılan yanıltabilirler ki bu konuda özellikle bir yol, bir yön belki bulma, arama çabasında olacaksın. O da önüne çıkacakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bakalım çocuklarınızla varsa nasıl bir şey çıktı? Tılsım yedisi biraz sabırlı olman lazım, biraz sabır göstermen lazım dedi. Yani burada bir şeyler senin için yavaş ilerliyor diye görebilirsin. Evet, emek veriyorum, belki büyümüyor, emek veriyor, çabalıyorum görebilirsin. Belki de diyor ki burada evet diyor, yeniden değerlendir, bir plan yap, bir şeyler yap diyor. Biraz da sabırlı ol diyor. Öyle her şey sanki kaplumbağa hızında yavaş bir şekilde ilerlediğini düşünüyorsun. Aslında her şeyin bir süreç, her şeyin bir zamanı var diyor burada. Yani her şey biraz belki senin gözünde öyle ama bunu biraz sabır göstermen lazım diyor bu konuda. Aslan Burcu dedi çocuklarınla ilgili mesele ve konular. Evet, sağlıkla ilgili konuların adalet ve mühür çıktı ki burada sağlık konuların özellikle belki de buna biraz dikkat etmen lazım. Çünkü burada dengeyi bulman lazım. O sağlığınla ilgili o dengeyi iyi ayarlaman lazım. Burada bir dengesizlik varsa işte o zaman sağlık sorunun iyiye gitmeyebilir. Ondan sonra buradaki özellikle belki de ona çok çok dikkat etmen lazım. Adalet burada daha özellikle terazi, sağlık konusunda doğru beslenmen, doğru uykunu alman, doğru yaşam şeylerin, hayat şartlarına uyman, yani dengeni şaşarsan sağlık sorunları yaşayacağın gözüküyor dedi. Eğer sen o dengeyi kaçırırsan özellikle burada kalple ilgili veya ailende kalple ilgili sağlık sorunluğu var. Biraz dengesiz durumlar var. Belki de bu durumu düzeltmeye çalışacağınız bir süreç sizi bekliyor gözüküyor. Evet, bakalım arkadaşlar. Hayatında eşdeğer gördüğün nedir? Dedi ki burada kılıçası, iletişim kurduğun, yeni başlangıç yaptığın, yeni bir hayat, yeni bir fırsat, yeni bir kişi, yeni tanıştığın bir kişi, yeni hayatına aldığın kişi belki de senin için kalben onu kalbini ona verdiğin kişi. Bu kişi kalben ona bağlı olduğun kişi dedi. <coughs> Arkadaşlar bir su içeceğim.
Evet, bakalım atalarınla ilgili konular nelermiş? Asa dokuzlusu burada diyor ki arkadaşlar biraz atalarınla ilgili endişeli olduğunu, korktuğunu, çok endişeli değil de korktuğunu ve mutsuz ve stresli olduğunu, yani onlarla iletişim kuramadığın zaman, haber alamadığın zaman, konuşamadığın zaman çok mutsuz, çok stresli hissediyorsun, çok korkuyorsun. Belki onlara bir şey olur diye veya onların sağlık sorunlarıyla ilgili <coughs> çok korkuyorsun dedi. Onlardan belki de. <coughs> Hele ki haberleşemediğin zaman. Evet. Bakalım arkadaşlar. Yolculuk, öğrenme ile ilgili konuların ne diyor burada? Güzel çıktın. Daha öğreneceğin çok şey var dedi. Tılsım uşağı biraz acemidir ama sağlamdır. Sağlam bir duruş sergiler burada. Daha öğreneceğin çok şey var diyor. Daha sen olgunlaşacaksın, dönüşeceksin. Hayatında ciddi bir değişiklik yaşayacaksın. Evrileceksin. Özgürlüğüne de bu devirde uçabilirsin. Çok şey, belki burada yolculuk yapacağın şey, öğrenmek istediğin şeyler konusunda daha çok şey öğreneceksin diyor. Bu yoldan daha çok, senin gibi binlerce kişi geldi geçti. Daha sen bu yolun başındasın diyor sana. Evet. Ve sen daha çok olgunlaşıp dönüştükten sonra özgürlüğüne uçacaksın. Kendi ayaklarının üzerinde duracaksın. Belki özgürce hareket edeceksin. Belki özgür olmak istiyorsun. Kendi paranı kazanmak istiyorsun. Ki çünkü burada belki neyi öğrenmek istiyorsan elinde tutmak istiyorsun. Belki elinde bir mesleğin var. Onu icraat etmek istiyorsun. Ama diyor burada uşaksın, daha çok şey var diyor. Daha öğreneceğin, dönüşmen lazım diyor. Olgunlaşman lazım bu yolda, pişmen lazım. Evet, bakalım otorite ve kariyer konusundan ne çıktı? Evet, otorite ve kariyer konusunda sana burada diyor ki güzel dedi. Bakın burada tılsım üçlüsü. Belki ekip çalışması, grup çalışması yaparak, belki de burada girdiğin işte kendini çok iyi göstererek, yaptığın işte belki çok başarılı olarak, hakkını vererek, daha böyle ne bileyim, daha bedenini gayret ederek, gayret göstererek burada belki çok güzel başarı elde edeceksin.
Harika başarı elde edeceksin. Bu senin alın yazın diyor. Yani buradaki durum er geç istediğin bir şey, istediğin şeyde çok başarılı olacaksın. Kariyerinde ve otorite konusunda er geç başarılı olacaksın. Ya da çok çalışman lazım. Kitap çıktı. Çok çalışman lazım. Daha çok bilgi edinmen lazım ki burada da dönüşmen lazım demişti. Daha çok emek vermen lazım. Ve bunun daha emek verdiğin şeyde de neye emek verirsen onda çok başarılı olacaksın. Yeter ki sen emek ver dedi. Evet, bakalım arkadaşlar ve umutlar konusunda. Yıldız çıktı. Arkadaşlar ve arkadaşlar konusunda burada yıldızının çok parlak olduğunu, ondan sonra çok belki onlar için, onlar sana dilekler diliyor, sen onlar için dilekler diliyor olabilirsin. Onlar seni yıldız gibi görüyor ve sen onları yıldız gibi görüyor olabilirsin. Yani burada veya sen onların yıldızını parlatıyorsun, onlar da sana her konuda senin yıldızını parlatıyor olabilirler. İyi dedi yani burada, güzel dedi. Hatta hayatınızda bir bitiş, bir sonlanma, bir devrin kapanıp başka bir devrin başlamasına vesile olacak bu olaylar dedi sizin için. Bir şey sizin hayatınızı değiştirecek, dönüştürecek dedi. Bu iyi yönde olacak çünkü yıldız kartı çok güzel bir karttır arkadaşlar. Yıldızınızı bu dönemde parlatacağını gösteriyor. Hayatınızda bir bitiş, bir sonlanma yaşandıktan sonra belki aranız, yani belki başka yerlerdeydiniz, bir araya geleceksiniz. Belki yaşadığınız sorunlar vardı. O sorunlar bitecek. Şimdi daha iyi olacaksınız. Yani hayatınızda bir şeyden sonra bu daha iyi bir şey, iyiye doğru götürecek. Yani bir hayatınızda bir bitişten sonra yaşamış veya yaşanmamış her ne konunuz varsa sizi daha sağlam, daha birbirinizi iyi niyetli, iyi niyetlere doğru götüreceğini gösteriyor arkadaşlar. Birbirinizin hakkında daha iyi niyet düşünerek, dua ederek, dilek dileyerek, belki iyi olmanızı isteyerek, birbirinizin iyi olmasını istemek gibi. Endişe ve sıkıntı duyduğun konular neymiş? Burada kupa beşlisi çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki belki de endişe ve sıkıntı duyduğun konular özellikle senin için diyorsun ki burada. Evet. Evet, belki hayatında bir şeylere pişmanlık duyuyor olabilirsin. Belki geçmişinde bir ayrılık yaşadın ya da bir şeyi kıymetini bilmedin. Ondan sonra değerlendirmeyi bilmedin. Haziran ayında bunun pişmanlığını daha çok hissedeceksin. Ben aslında nasıl kaçırdım?
Çok pişman olduğun bir şeyle yüzleşeceksin. Belki de bu durumu da iyileştirmeye çalışacaksın. Ya kendinle pişmanlığını iyileştirmeye çalışacaksın, yüzleşeceksin. Ya da gerçekten o kaybettiğin o pişmanlıkla ilgili artık bunu veya o kişiyle bir barışacaksın, iyileştirmeye çalışacaksın. Böyle bir durum çıktı söyleyebilirim. Aslan Burcu. Yani hani kaçan kovalanır ya, elinden kaçırdığın bir şey, kıymetini bilemediğin bir şeye çok pişmanlık duyduğun, üzüldüğün ve onunla belki barışmak, kutlamak, tekrardan o kişiyi kazanmak gibi Haziran ayında bir çaba olabilir. Ya da kendini artık iyileştirmek, bu durumdan iyileştirmek olabilir. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.